SeeOk'un anlamı ne? Anlatmayacağım arkadaşlar. Var bir şey ama anlatmayacağım. Turnuvaya 9'da mı? Evet. Hatta şimdiden kuralım onu, tamam mı? Bir saate başlasın.
Bu arada Semih, Valkyrie savunur musun?
Ah. Furkan sen de bana saldırıyorsun ha. Ne yani, kapışalım mı illa? Meydan okuyorsun.
<laughs> Bu arada ben sana antiyim.
Şimdi sen savunacaksın. Anti misin?
Hı hı.
Ama vuracak vuracak vuracak. Ha. <laughs> Yalnız özellik basmam yok mu orada? Abi ama SeeOk'un anlamını söyle. Aa. Abi
Çok merak edildi.
ya çok da büyük bir şey yok yani. Büyütmeye gerek yok bence. Evet, birazcık sohbeti okuyayım ben. Abi neden kule kaplaması kullanmıyorsun? Bilmem, ben öyle süse bakmıyorum. Taktiğe baktığım için o yüzden fark etmez yani. Evet, bir donate daha gelmiş. Abi o zaman kolejinden İshak Hoca'ya selam söyler misin? İshak Hoca'ya selam. Evet, İshak. <laughs> SeeOk gör tamam. Hep bunu söylüyorlar. S ok. Bir şey dedi bana. Abi dedi. Duştayken düşündüm dedi. SeeOk'un anlamını dedi. S E Semih'in S'sinden geliyor. E'si geliyor. Ok da şeyden. Rock. Kaya. Soy ismimden. Duşta bunu düşünmüş ve bana anlatıyor.
Analiz gerçekten.
Abi seni duşta düşündüm diyor. Evet.
Çok derin anlamlar yüklemiş.
Hakikaten. Bir de yarım saat düşünmüş bunu. Abi sen ne anlatıyorsun? Anlayan anladı. Yayın tekrarlarını yükleyeceğiz arkadaşlar. Turnuva başlamadı. Evet, insan tuvalette filozof oluyor. Birisi yazmış. Turnuva adı kurmadık, beraber kuracağız. <laughs> Gör tamam. S ok. Kodigo yayında mı?
Kodigo senden böyle 2 dakika sonra falan yayına girdim.
Bak ya.